Şimdi yavaş yavaş başlayalım isterseniz derse. Şu anda katılımcı sayısı 24 ama herhalde zaman içerisinde artacaktır. Biz de yavaş yavaş başlamış olalım. Konuya giriş en azından yapmış olalım. Sevgili arkadaşlar, hukukta süreler çok önemli aslında. Bizim özellikle avukat olarak korkulu rüyalarımızdan biridir süre kaçırmak, biliyorsunuz. Bu süre kaçırmayı iki şekilde engelleyebiliriz. Bir, süreler hakkında bilgi sahibi olursak, ne zaman başladığı, ne zaman bittiği. İki, bu süreleri ne zaman başladığı ve bittiği konusunda bilgi sahibi olduğumuz bu süreleri not edersek ya da not etme ile ilgili olarak iyi bir sistem kurabilirsek o zaman süreleri kaçırmayız. Nasıl iyi bir sistem kurulacağı konusunda yine büro yönetimi dersi vermiştim ben burada, bilmiyorum aranızda o dersi de katılan oldu mu? Orada anlatmıştım belirli bir sistem, yani benim özellikle Almanya'da öğrenmiş olduğum, büro yönetimi çerçevesinde öğrenmiş olduğum geri dönüş sistemi diye bir sistemi kullandığınız takdirde ya da ona benzer herhangi bir sistemi uyarı sistemleri içerisinde olan ve uyarıdan da ziyade denetim sistemleri de içerisinde olan bir sistemi kullandığınızda biraz evvel söylediğim sürelerle ilgili kabusları en aza indirebilirsiniz. Haklı sebep arıyoruz. Yani eğer hakim haklı sebebi var ise süreyi değiştirebiliyor, artırabiliyor veya kendisinin tayin etmiş olduğu süreyi farklı bir şekle dönüştürebiliyor. Ama bir şeye bakıyoruz, örnek olarak verirsek, işte bu söylediklerimize örnek olarak verirsek, Medeni Kanunu 152. maddesine baktığınızda mesela evliliğin iptal davası açma süresi iptal sebebinin öğrenildiği veya evliliğin iptaline sebep olabilecek korku ve tehdidin etkisinin ortadan kalktığı tarihten itibaren 6 ay ve herhalde 5 yıldır hükmünü görüyoruz. Şimdi burada haklı sebep ileri sürülse bile çocuğun evlilik içinde doğmuş sayılması için geçmesi gereken en az süre 180 gün olarak belirlenmiş kanunda. Bu evlenme tarihinden itibaren 180 gün. Tabii daha önce bir doğum olması halinde, yani tarafların, daha doğrusu eşlerin evlenmesinden bir ay sonra eğer çocuk doğmuşsa burada kanuni karine işlemeyecektir. Buradaki 180 günlük süre, 180 gün olarak belirlenmiş süre kanuni karine ile ilgili süredir. Yani evlenme tarihinden itibaren 180 gün içerisinde bir çocuğun doğması halinde onun anne babasının evli eşlerin olduğu konusunda kanuni karine için öngörülmüş olan bir süredir.